Belediye başkanı gelecek, tabiat varlıklarını koruma kurul kararını getirecek. Bu seçim kepçenin önünde duranlarla kepçenin dümeninde duranlar arasında geçecek. Ben bu bölgenin vekiliyim, hizmetkarıyım, görevimi yapıyorum, sorumluluğumu yerine getirmiyorum.
Tehdit alıyor musunuz?
Alıyoruz, bayağı da ciddi e, şeyler var. Bunu devlet söylüyor, yani uyarıyor. E, suikast ihbarları e, var hakkınızda diyor.
Büyükşehir Belediye Başkanlarımız
Hoş geldiniz, merhaba Jüvere. Civanın, hele o ağaçtan bir yenin. Ağaçlar üstüne çıkmak için değil, gölgesi için lazım bize.
Onu ilk kez Beynelmilel filmiyle tanıdık. Sırrı Süreyya Önder güçlü kalemiyle on iki Eylül darbesini kara mizahla eleştiriyor, hatta yerden yere vuruyordu.
Akşama geleceğim. Anahtarlar nerede?
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Sonra köşe yazarı olarak karşımıza çıktı. Radikal Gazetesi'nde kaleme aldığı yazılarında hem güldürüyor hem düşündürüyordu. Derken iki bin on bir seçimlerinde milletvekili oldu. Ardından Öcalan'la devlet arasındaki müzakerelerde İmralı'ya giden heyetin üyesi olarak gördük onu. Nevroz'da Öcalan'ın barış çağrısını Diyarbakır'daki binlerce kişiye okuyan yine o oldu.
Yeni mücadelenin zemini fikir, ideoloji ve demokratik siyasettir.
Ancak onu kitlelere mal eden hiç şüphesiz Gezi sürecindeki tavrıydı.
Ben bu bölgenin vekiliyim, hizmetkarıyım, görevimi yapıyorum, sorumluluğumu yerine getiriyorum.
Şimdi Sırrı Süreyya Önder, Halkların Demokratik Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Eş Başkan adayı. Sırrı Süreyya ile Gezi Parkı'nda tam da Gezi direnişinin başladığı yerde buluştuk.
Biz süratle buraya kadar geldik. Tam burada e, müteahhit firmanın e, bodyguardları, fedaileri bir e, şey oluşturmuşlar, çember oluşturmuşlar. Polis de şöyle iki taraflı. Polis burayı tutmuyor. E, burada gördüm iş makineleri e, ağaçları yerinden söke söke geliyor. Kırıyor yani, sökme de değil. Şurası bir çukurdu o zaman işte. Ee, Polis müdahaleye başladı yeniden. Ee, bu e, kalyon inşaatın fedaileri de üzerlerine zabıta yeleği giymişlerdi. Bana yine Gezi dayanışmadan bunlar zabıta falan değil, bunlar e, müteahhit şirketin adamlarıydı.
Kesin mi peki bu yani? Sonra teyit ettiniz mi bu bilgiyi?
Tabii, tabii ki işten attılar. Kadir Topbaş dedi ya, taşeron zabıtaları işten attık. Ben de dedim ya zabıtanın taşeronu olur mu? <laughs>
İki gün sonra bir şafak baskınıyla eylemciler parktan çıkarılıyor. Gezi platformu da bunu protesto etmek için İstiklal Caddesi'nde oturma eylemi yapıyor.
Tam arkamı döndüm, e, buramda patladı. E, gaz fişeği.
Gaz fişeği.
Bir iki adım gittik ama o gün e, altı bin tane atılmış bu, bu meydana. Hiçbir şekilde gaz bulutunun içinden çıkamıyorsun. E, düşeceğimi hissettim. Bir de çok nefesimi kesti hem gaz hem kapsül. E, bari başımı bir yere vurmayayım dediğimi hatırlıyorum. Sonra bir kendime geldim, e, bayılmışım. Beni bir ekmek kamyonuna koymuşlar. E, bir uyandım, ekmek kamyonuyla bir genç kadın yanımda yaralı. İkimiz bir ekmek kamyonunun içindeyiz.
Önder, Gezi'nin ilk haftasından sonra çok ortalarda görünmemesini de açıklığa kavuşturuyor.
İlk defa bir bilgiyi açıklayayım. Ee, şurada bir kez daha vuruldum ben. Ee, mesela diyorlar ki Sırrı Önder e, ilk beş on gün vardı, sonra ortadan kayboldu. <laughs> Şurada bir kez daha vuruldum ve beni bu otelin kral dairesine çıkardılar. Bu, bu otelde çalışanlar. Ee, e, bu e, baldırımdan şuradan vuruldum.
Nereden vuruldunuz?
Yine gaz kapsülüyle. Artık canlar kaybolmaya başlayınca, canlarımızı yitirmeye başlayınca çok e, şundan da imtina ettim. Yani buna herhangi bir siyasal hareketin, yapının e, damgasını, baskınlığını vurgulamak bunun kitleselleşmesinin önünde engel olur.
Ee, hem Gezi sürecinde hem on yedi Aralık sürecinde Kürt Hareketi, B D P, H D P e, bu itirazlara gereken desteği vermedi. Çünkü çözüm süreci akamete uğrayacaktı ve e, Öcalan'ın da talimatları, fikirleri bu doğrultuda söyle, deniyor. Bunlar gerçek mi yoksa yani başka şeyler mi var bu sözlerin altında?
Şimdi iki üç açıdan e, hem gerçek değil hem sorunlu. Şöyle sorunlu. Birincisi bu Kürt'e hiyerarşik bir bakış içeriyor. Yani Kürt kendisi için asla karar veremezmiş gibi, kendisi için taraf olamazmış gibi bir üstenci e, bakış içeriyor. Oysa e, başından beri bu direnişin e, içindeydiler. E, Öcalan selamladı bu direnişi. Onu bile itibarsızlaştırmak için e, Tutanak yayınladılar. İşte Öcalan Gezi'ye çok kızmış falan. Oysa hükümet beni İmralı heyetinden kestiğinde Öcalan yen, bensiz heyetle görüşmeyi bile reddetti. Büyük orada sıkıntılar doğdu. Sonra e, oradaki devlet heyeti bunu aşarız deyince Öcalan görüşmeyi kabul etti. İlk sırrı nerede diye soruyor. E, on yedi Aralık'ta da kimse bizim üzerimizden bir savaşı e, hükümeti yıpratma, e, savaş yoluyla götürme gibi bir şeyin hesabın içine girmesin dedi. Bizim bugüne kadar verdiğimiz muhalefetin M harfine bütün bu şu an yürüyen muhalefet e, toplansa yetişemez.
Öcalan'la son yaptığınız görüşmede çözüm sürecine ilişkin iyimserliğini sürdürüyor mu yoksa daha ihtiyatlı mı bakıyor?
İhtiyattan da ziyade daha e, öfkeli olduğunu söyleyebiliriz. E, çünkü Kürt siyasal hareketi bütün kurumlarıyla bu sürecin arkasında durdu. Ve bu sürece, Öcalan'ın başlattığı sürece güç verdi, destek verdi ve onun provokasyonlarla e, etkilenmesinin önüne geçti. E, düşünün, Gever'deki provokasyonu düşünün, sakinelerin katledilmesini. E, onun için e, Kürt tarafı bu konuda üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Ama devlet e, bu konuda verdiği sözler, bunlar kapı arkası sözler falan değil, demokratikleşme. E, devlet bu konuda hiçbir adım atmadı. E, ve düşünün, bu on yedi Aralık olmasaydı e, yine hiçbir adım atmayacaktı.
C H P, M H P vesaire böyle bir seçenek bizim için kötü bir seçenek ve hani o yüzden de A K P'nin e, yanında arkasında duralım gibi bir bakış açısı var mı?
E, yok böyle bir bakış açısı. Birincisi, kimsenin inayetiyle ya da hidayetiyle yürüyen bir süreç değil. Şu an hükümet giderse ne olur? Muhalefete baktığımızda bu konuda e, hükümetten bir adım önde değiller. Bu hükümet giderse gelen daha iyi yapar diyeceğimiz e, bir muhalefet yok henüz ortada.
Daha kötü yapar diyebileceğiz bir muhalefet var mı?
Niyet edebilir, dersini alır oturur. Bugüne kadar on bir hükümet e, nasıl tarihin çöp sepetine süpürüldüyse bu savaşçı tutumu yüzünden yeni gelen de bunu denemek isteyebilir ama dersini alır oturur. Bu Türkiye halkına da faturası, maliyeti ağır olur. Bizim dert ettiğimiz o.
Etrafınızda böyle bir polisleri görüyorum. Neden böyle bir ilgi var? Ne oluyor?
Ee, ben Gezi'ye yaklaştığımda e, devlet tedirgin oluyor. <laughs> Dev, Türkiye devletinin bir şeyi vardır. U, unutmaz. Yani en iyi bildiği iş unutmamaktır. Ee,
Tehdit alıyor musunuz?
ya ben hayatı öyle kurgulamıyorum. Tehdit elbette alacaksın. İnsan dediğinin dostu olur, düşmanı olur. Ee, bu alıyoruz, bayağı da ciddi e, şeyler var. Bunu devlet söylüyor, yani uyarıyor.
Ne diyor yani?
E, suikast ihbarları e, var hakkınızda diyor. Hatta resmi koruma e, tahsis ettiler.
Örgüt ismi vesaire telaffuz edildi mi peki?
Yok, yok.
Yok. Gezi sürecinde C H P'li vekillerle H D P arasında bir temas olabileceği söylendi. Hatta konuşuldu da söyledi. C H P ile böyle bir dirsek teması, seçim öncesi bir işbirliği konuşuldu mu ya da siz konuştunuz mu?
E, konuşuldu zaten, kamuya açık yapıldı. E, birincisi
Niye olmadı o zaman?
e, C H P'nin kadim refleksleri devreye girdi. Yani gerçekten vekillerine kalsa e, bu iş belki e, gerçekleşebilirdi ama e, şunu yapmaya çalıştılar hep. Bu çok çiğ bir yaklaşım. E, siz bizi destekleyin, biz de size el altından e, birkaç belediye başkanlığı, encümen üyeliği falan verelim. E, ama bunu kimse bilmez. Böyle bir siyaset olur mu? Biz mal pazarlığı mı yapıyoruz? Siyaset dediğin ilkesel olur ve şeffaf olur. Ee, sonra da bunu tabana arsızca yaydılar. İşte aslında destekleyecekler bizi falan filan diye. Bunu önüne geçmek için biz e, eş başkanlarla birlikte gittik, Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ettik. Bak böyle diyormuşsunuz, işte geldik kardeşim, hiçbir şey de istemiyoruz. Siz yerel yönetim siyasetinizi açıklayın. Ee, bu neoliberal ranta dayalı belediyecilik yapmayacağınızı beyan edin. Abi sizi bu kapının önüne çıkıp sizi destekleyeceğimizi söyleyeceğiz. Kılıçdaroğlu dedi ki bu bize büyük zarar verir.
Peki sizin İstanbul adaylığınızda parti mi karar verdi, Öcalan mı istedi?
Benim adaylığıma e, birebir forumlardan ortaya çıkan, yani Gezi direnişinin devam etme biçimi olan forumlarda ortaya çıkan e, duygu, talep ve isimlendirme e, yol açtı. Gelinen nokta gösterdi ki bu seçim kepçenin önünde duranlarla kepçenin dümeninde duranlar arasında geçecek.
Son olarak buradan ayrılmadan şunu da sormak istiyorum. Mustafa Sarıgül'le ben geçen hafta konuştum.
Hı hı, hı hı.
Ee, Sırrı Süreyya Önder esasında bir senaryo dedi. Sizin böyle bir şeyiniz var mı? Yani hani C H P'yi ve Sarıgül'ü engellemek için mi daha çok aday oldunuz?
Hı. Şimdi şöyle bakalım. Ee, onun bildiği yanıldığına yetmiyor. Yani çap, çap sorunu var o arkadaşta da. Ee, senaryo olarak bakalım. Ben nereden çıkmışım? Ha bu Gezi direnişinden. Ben nereden çıkmışım? Hak arama mücadelelerinden. iki bin on bir yılından beri bu ülkenin sadece İstanbul'da değil, neresinde bir taşeronlaştırma olmuş, bu halk beni ve arkadaşlarımı görmüş. Öğrenci hareketleri olmuş, bu halk beni ve arkadaşlarımı görmüş. Ee, diğer bütün grevler olmuş, beni ve arkadaşlarımı görmüş. H E S kıyımı başlamış, beni ve arkadaşlarımı görmüş. Hangisinde Sarıgül'ü görmüşler? Neresi senaryo? Bak ben ortaya çıkan senaryo burası. Halkın bizzatihi içinden.
Röportaj bitince Sırrı Süreyya Önder için Gezi Parkı'nda alınan güvenlik önlemi de kaldırılıyor.
Kolay gelsin.
Sırrı Süreyya İstanbul'da olduğu her gün seçim karargahında kampanya ekibiyle toplantı yapıyor.
Kolay gelsin. Sizin keyfiniz yerinde bakıyorum. Seçim kazanmış bir hava var. Merhaba. Başkanım nasılsınız?
H D P ve B D P tüm seçim çevrelerinde eş başkanlık modelini uyguluyor. İstanbul'daki diğer eş başkan Pınar Aydınlar da toplantıda.
Kadınlar e, söz hakkı noktasında ne kadar çok e, temsiliyet hakkının bu kadar eşit verilmesinin, diğer partiler noktasında ne kadar bizim önde olduğumuzu her fırsatta dile getirdiler.
H D P adayları Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde dekanlığı protesto eylemi yapan öğrencilere destek veriyor. En başından beri B D P'nin H D P'yi kabullenmediği iddia ediliyor. Ancak İstanbul'da durum pek de öyle değil. B D P il merkezinde partilerle buluşan Sırrı Süreyya Önder ve Pınar Aydınlar hep birlikte Tarlabaşı'nın arka sokaklarında halkı selamlıyor.
Sayın Sırrı Süreyya Önder ve Sayın Pınar Aydınlar, Hacı Ahmet Mahallesi'ndeki Seçim İrtibat Bürosu'nun açılışında Beyoğlu halkıyla buluşuyor. Tüm halkımız davetlidir.
Daha sonra Hacı Ahmet Mahallesi'nde Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışına katılıyorlar.
Hoş geldiniz, merhaba Jüvere. Civanın, hele o ağaçtan bir yenin. Ağaçlar üstüne çıkmak için değil, gölgesi için lazım bize.
H D P'nin öncülü D T P iki bin dokuz seçimlerinde yüzde dört nokta altı oy almıştı. Sırrı Süreyya'nın hedefi bu oranı en az ikiye katlamak. Bunun için H D P'nin geleneksel potansiyelinin fazlasına ihtiyacı var. O yüzden geleneksel olarak güçlü oldukları mahallelerin dışında da seçim çalışması yapıyorlar. Kurtuluş onlardan biri.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Hayırlı işler. Kolay gelsin, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Yeni hali nasıl görüyorsunuz Taksim'i?
Betonistan, bakın şuraya. Bunda bir estetik, bunda kentin en önemli meydanını belirleyen bir hal var mı? Bu kenti bütün İstanbul halkına açık bir tartışma ve bilim insanlarının, uzmanların, mesleki uzmanların yönlendiriciliği, yol göstericiliğiyle ortak bir şekil vereceğiz. Ve bu meydan bu halkın kendine gelmesinin e, simgesi olacak. Bütün bu kaybettiğimiz canlarımız bu meydanın belki adını taşıyacak. Artık onların adıyla anılacak bu meydan.
Önder'e göre Taksim'deki tek sıkıntı meydan değil.
Ey, afiyet olsun. Haydi çekinelim bakalım.
Taksim İlk Yardım'ın akıbetiyle ilgili olarak ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öncelikle bura bizim neredeyse yani direnişçilerin sadece geziyle başlamayan daimi mekanı. Bu, bunu söylemek çok vahim bir şey.
Daim mekan derken neyi kastediyorsunuz?
Ee, buradaki bütün toplumsal itirazlara yapılan müdahalelerde ilk sığındığımız yer. Ya yaralı olarak geldik, yani ben altıncı gelişimdi Gezi'de yaralı olarak e, geldiğim. Ama belki yirmi kere de buradaki yaralıları e, ziyarete geldik. Burası öyle bir mekandı. Onu bir kenara bırakalım. Tüm şu bölgede özel olmayan e, tek kamu sağlık kurumuydu. E, yenileyeceğiz diyorlar. Nasıl yenileyeceklerini, ne şekilde yenileyeceklerini, yenileyip yenilemeyeceklerini hiç kimse bilmiyor.
Siz hükümet cemaat kavgasının neresinde duruyorsunuz?
<laughs> Karşısında bugüne kadar e, bize zulmeden e, cephenin iki kadim unsurunu görüyoruz karşımızda. Onun için bizim bu konuda e, bir taraf olmamız mümkün değil. Yani bu bir iç iktidar e, paylaşım kavgası. Bunun e, anlamına ve adına dair kendileri ne tür e, retorikler geliştirirlerse geliştirsinler. Bunun bizim nezdimizde hiçbir karşılığı yok. Bu bir iç iktidar paylaşımı kavgasıdır ve korkarım anlaştıkları zaman yine sıkıntılarını bize ihraç edeceklerdir. O yüzden e, biz bunun şurasında burasında değiliz. Tam göbekten karşısındayız.
Sanatçıyken, köşe yazarıyken daha az biliniyordunuz. Şimdi herkesin bildiği bir siyasi figür haline geldiniz. Yani nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Daha keyifli değil. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum, söyleyebilirim. Çok daha zor. Ben de aslında asosyal birisiyim. Böyle bu kadar kitlelerin içinde e, olmama rağmen yalnızlığı seven birisiyim. Politik kimliğim en öne çıkan, sanatçıyken de yazarken de en öne çıkan kimliğimdi benim. E, ama yazı ve sinemaya e, geri dönüp hayata oradan devam etmeyi planlıyorum. E, bu şimdilik benim niyetim. E, bütün bu işler bittiği zaman diyeyim. Ama bakalım aynı devran ne gösterecek. Böyle bir böyle bir gazetecilik olur mu kardeşim? Adam.